Araba tekerlekleri zor koşullarda çalışır. Enerjiyi verimli kullanmak için sürtünme sıfıra indirilmelidir. Aksi takdirde sürtünme ile bir alev topuna dönüşebilir. Rulmanlar bilyalar ve makine yağı vasıtasıyla sürtünmeyi sıfıra yakın bir seviyeye getirir. Bu sayede alev topundan kurtuluruz. Rulman nedir ve makinelerin rahatça çalışmasını nasıl sağlıyorlar? Daha önce hiç merak ettiniz mi? Makinelerin hareketli parçaları hiç zorlanmadan çalışabiliyor. Vantilatörler neden gürültüsüz çalışıyor? Ağır jiplerin tekerlekleri nasıl rahat dönebiliyor? Helikopterlerin pervanesi nasıl oluyor da bu kadar hızlı ve rahatlıkla dönüyor? Bir tankın üst bölümü nasıl dönüş sağlıyor? Bu rulmanlarla mümkün oluyor dostlarım. Rulmanlar dış bilezik, iç bilezik, kafes ve bilyalardan oluşur. Rulmanlar dönen iki parçanın birbiri üzerinden kolay bir şekilde kayarak hareket etmesini sağlar. Rulmanlar olmasaydı mekanik parçalara sahip makineler hep arıza yapardı. Yüksek yükler altında kolay bir akış sağlar. Bir tren buna en güzel örneklerden biridir. Araba tekeri, uçak motoru, elektrik motoru, hard diskler, neredeyse hareketli ve dönen her mekanizmada. Rulmanlar hayatımızın her alanında. Yük hesaplama. Evet. üç adımda bu işi bitireceğiz. Yük hesaplayın. Rulmana uygulanan eksenel ve radyal kuvvetleri hesaplayın ve rulmanın takılacağı şaftın çapını belirleyin. Bu birincisi. İkincisi, uygulamaya göre rulman tipini katalogdan seçmeniz gerekiyor. Yani ne tipte bir rulman kullanmayı düşünüyorsunuz. Üçüncüsü ise X ve Y değerlerini ve radyal güvenlik faktörlerini katalog yardımıyla belirlemek olacak. Şimdi hesaplamaya geçelim. Rulman ömrü ve dinamik yük hesabı. Bir örnek üzerinden rulman ömrü ve dinamik yük hesabını irdeleyeceğiz. Biliyorsunuz ki rulmanları güzel bir şekilde inceledik. Rulmanların ne işe yaradığını, nasıl çalıştığını gördük ve nerelerde kullanıldığını gördük. Şimdi bu rulmanları biz neye göre seçiyoruz, hangi hesaplamaları yapıyoruz, bunu irdeleyeceğiz. Örnek olarak tek dizi derin oluklu rulman için üç kilonewton radyal kuvvete maruz kaldığı konusunda bir bilgi sahibiz.
altı yüz R P M dönme hızına sahip. Beklenen çalışma ömrü otuz bin saat. Kabul edilebilir minimum şaft çapı kırk milimetre olacak şekilde planlıyoruz. Bu verilere uygun bir rulman seçmemiz isteniyor. Bu sayede hayatı devam ettirebileceğiz. Rulmanımızı takıp tasarımımıza devam edebileceğiz. Dinamik yük kapasitesi, e, burada üç bin Newton olarak verildi. Şimdi rulman ömrü, rulman ömrünü hesaplayacağımız zaman biliyorsunuz ki, e, bize altı yüz R P M verilmişti N değeri ve otuz bin saatte bize bir ömür verildi. E, bu beklenen ömür oluyor. E, ve de formül değerine koyduğumuz zaman bin seksen sonucunu bulduk. Dinamik kapasiteyi hesaplarken bin seksen, e, dediğimiz ömrü, yani milyon rev şeklinde. E, bunu bin sekseni buraya yazdık. O, yine üç bin, e, burada üç bin demiştik değil mi P? Şurada gördüğünüz gibi üç bin demiştik. Ve de üzeri bir bölü üç şeklinde devam ediyoruz. otuz bin yedi yüz seksen, yani yuvarladığımız zaman yedi yüz seksen Newton. Evet. Şimdi burada, e, Basic Load Ratings diye bir bölüm var. Gördüğünüz gibi cinsi Newton zaten. Şimdi biz radyal bir yük üzerinden gittiğimiz için C üzerinden bakıyoruz. Şimdi otuz bin yedi yüz seksen, e, bu minimum, yani kafa kafaya bir durum yani şu anda. Bunu seçemem. O zaman ne yapacağım? Bir altındakini seçerim. Daha emniyetli olması açısından benim için daha iyi. Bu da nedir? altı bin üç yüz sekiz serili rulmanı seçmiş oluyorum. Bunu da emniyetli bir şekilde kullanabiliyorum. Kanala abone olup bize destek olmayı unutmayın.